Piyasaya çıktığı ilk günden beri oyun dünyasını sallayan Pokemon oyunu Palworld'de insanları da yakalayabiliyormuşsunuz. Pokemon'ların yakalandığı, silahlandırılıp savaştırıldığı, kamplarda çalıştırıldığı, pazarda satıldığı, hatta pişirilip yenilebildiği oyunda aynı şeyler insanlara, yani diğer oyunculara da yapılabiliyormuş.
Yeah, get him!
Kane isimli bir oyuncunun paylaştığı gameplay videolarında anlattığı bu durum, bir Pokemon oyununun bir anda neden bu kadar çok kişi tarafından oynandığını ortaya çıkarıyor. Garip olansa bu konudaki yorumların hep iyi olması ve oyuncuların oyunu oynamalarındaki en önemli sebeplerden biri olması.
How you were lazy, bro. Remember that? Ah! Wait!